iki bin on dokuz yılında Yücel Başkanımızın göreve gelmesinden bu yana iki yüz dokuz adet sıfır toplu taşıma aracımızı vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Bunlardan altmış beş tanesi doğalgazlı sıfır emisyonlu çevre dostu otobüslerimiz. Arkamızda görmüş olduğumuz aracımız kültürel gezinde kullanılacak olan aracımız. Yakışıklı diye tabir ettiğimiz araçlarımız ise şehir içinde toplu taşıma aracı olarak kullanacağımız araçlardır. Ayın on dokuzunda Salı günü saat birde açılışını yapacağımız bu otobüslerle birlikte toplam iki yüz dokuz adet aracı hizmete almış olacağız. Vatanımıza, milletimize, Balıkesir'imize hayırlı uğurlu olsun.